Kayanın içi oyuk mu?
Kızlar korkmuyorsunuz değil mi?
Selam sana büyük reis.
Esas büyük reis orada bak nasıl yürüyor, görüyor musun iki tane köpek ya?
Haydi bakalım.
Hadi.
Sağa doğru dönerseniz
Öyle bir ihtimal var diyorsunuz.
Dönenler çıktı.
<laughs>
Dönen dönen.
Şu kaya enteresanmış bakın. Su mu geliyor içinde?
Şu oyuk olan mı?
Evet evet. Şu oyuk değil mi? Enteresan. Sanki arkadan doğru devam ediyor.
Ahmet, sen bir an için artçı ol. Tamam. Ben artçı gözü önünde durayım. Ayşe gitmeye gitmemiş ol. Tekrar
Meşhur arkadaşım nerede?
Oo, Önde önde.
Orada mısın? Ali telefon etti, kapattım Menşure.
İyi, tam tehlikeli yerde.
Evet, tam da nasıl anladı buradan geçtiğimizi. Şimdi bir istekte bulunacak, kıramayacağım. Sana da kıyamam. Sana da kıyamam şimdi. Telefonlarımı açmıyorum Ali'ye karşı.
Var var var.
Geçen hafta neden
Siz onlara, onların kocasını düşünüyorum hocam, bu iş böyle.
Bu iş böyle, evet. Öyle olacak bu işler.
Evet evet evet. Kızlar gayet iyi.
Kızlar çok şanslı canım, sizin gibi öğretmenler olduğu için.
Ben de şanslıyım.
Evet. Hala umut var.
Hala az da olsa var.
Fark ettim buraya kadar.
En azından köpeklerden korkmuyor. Çok büyük.